Merhaba herkese öncelikle. Biz bugün Cuma e, nereye gidiyoruz?
Safranbolu.
Safranbolu'ya gidiyoruz. Yolculuğumuz başlasın sizlerle birlikte. Safranbolu'ya girdik arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakalım e, iki günlük gezintimiz ne şekilde sonuçlanacak? Safranbolu nasıl bir yer?
Yasağa rağmen.
Yolda bu arada e, hiç çevirmediler. Sadece Safranbolu yolunda e, yalnız yok pardon yaklaşık kaç dakikada? İki dakika sonra iki tane polis peş peşe çevirdi, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir otele geldik. Erdem şu an arabayı park ediyor. Şöyle merdivenleri var. Ya bu yolun boş olması o kadar güzel ki, değil mi Erdem?
Evet Meryem.
<laughs> Koş koş Erdem koş. <laughs> Ay çok güzel ya. Sakin, bir de böyle bir güneş var. Çok güzel. Değil mi? Gel bak, burada bir ayna buldum bak. Tabii ayna değil de cam. Hmm. Evet, şimdi nereye çıkıyoruz Erdem Bey?
Valla gözümüz kapalı buraları biraz gezelim. Ondan sonraki rotamız belli. Kamil abimiz yazdı.
Burası bizim kafeteryaymış. Şöyle çarşı. Ama buraya arabayla giremiyorsun galiba, değil mi? Yürüyerek giriyorsun. Maskemi takayım.
Araba yasakmış. Aa bak burada çok güzel bir cami var. Biz soldan gideceğiz.
Ay caddeler çok dar. Yani buraların açık olduğunu düşünsen şey olur. Çok.
Aa gel bak buradan gidelim.
Buradan da gidebiliriz.
Ha, sağdan gidelim.
Nereye çıkacağız şimdi biz?
Biraz buraları keşfedeceğiz.
Ha.
Evet arkadaşlar, burada bulunduğumuz yer kale. Ee, Safranbolu'ya hakim bir noktada kurulmuş burası. Safranbolu'nun Türkler tarafından fethinden önce ve sonra askeri ve idari merkez olarak kullanılmış bu kale. Çek istersen Erdem. Ee, bugün kale üzerinde Tarihi Kent Müzesi. Ee, yani burası eski hükümet konağı arkadaşlar, bu sarı olan bina. Ee, burada Saat Kulesi, Anadolu Saat Kuleleri, minyatürleri, parkı, eski cezaevi, ilçe jandarma hizmet binası bulunmaktadır. Ee, bu şekilde manzarası çok güzel. Bütün Safranbolu'yu bu şekilde görebilirsiniz. Safranbolu'nun güzel tarihi evlerini.
Biz buraya geldiğimizde çok memnunuz. Değil mi Meryem Hanım?
Evet, bu da meşhur kale.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir kanyondayız. İnanılır gibi değil. Burası cam teras olarak geçiyormuş. Cam terasın en baba özelliği de böyle, nasıl göstereyim ki, böyle ayağımıza bastığımız bir teras var burada.
Yeri de göster istersen.
Şöyle göstereyim.
Çok yüksekteyiz.
<laughs> Sesimiz gelmiyor olabilir.
Evet arkadaşlar, biz şu anda Hıdırlı Konağı'na geldik.
Arkadaşlar şu an burası Bulak Mağarası.
Bulak mı? E, buradaki rehber nerede?
Bulakmış. Yukarıdaymış.
Aa, bir şey söyleyeceğim bu.
Oha. <laughs> Abi merdiveni gördünüz mü? Görürsünüz.
<laughs> Şimdi görün.
<laughs> Şimdi gördünüz mü?
Ay çok.
<laughs> Toplu bir el atalım.
Hemen başlayayım. Bulak Mencilis mağarasındayız bildiğiniz üzere. Bulak Türkçe'de sözcük anlamında çok sulak anlamına gelmektedir. Bunu da mağaranın üçüncü kilometresinden sonra bulunan iki yeraltı gölü, iki yeraltı nehri, bir yeraltı şelalesinden almakta. Mencilis ise meclis ve topluluktan gelmektedir. Yine yapılan araştırmalarda iki adet topluluğun mağaramızı kullandığı, yani yerleşim alanı olarak kullandığı ortaya koyulmuştur. Bizanslar ve Selçuklular ilk yüz metrede bulunan yaşam kalıntıları sonucunda mağarayı yerleşim alanı olarak kullandıkları ortaya koyulmuştur. Ve bu yüzden Mencilis ismini almıştır. Toplam mağaramızın uzunluğu altı bin kırk iki metre, fakat bunun turizme dört yüz metresi açık. İlk iki yüz metreyi beraber gezeceğiz, anlatımlar gerçekleştireceğim. Geri kalan iki yüz metre sizlere serbest gezi alanı, serbest vakit, sizler gezeceksiniz. dört tane de kuralım var içeride. Bir soru, e, soracağınız tüm soruları cevaplayabilirim. Tabii ki tüm kapalı alanlarda olduğu gibi içeride sigara ve benzeri şeylerin tüketilmesi yasak. İçerisi halen aktif bir salon. Aktiften kastım sütunların, sarkıtların ve dikitlerin oluşumları devam etmekte. Bu yüzden flash çekim yapmak yasaktır. Flash çekim yapabilirsiniz. Ve yine temas etmek, dokunmak yasak oluşumlara. Son olarak da ilk elli metreden sonra, e, çok yüksek sesle konuşmak yasak. Bunun sebebi ise mağaramızın asıl sahipleri yarasalardır. İçeride bizler onları, onlar bizleri karşılayacak. Çok misafirperver hayvanlardır. İçiniz rahat olsun. Onlar hakkında da detaylı bilgi vereceğim. İsterseniz yavaştan başlayabiliriz.
Tepemizde görmüş olduğumuz bir dişi yarasa. Peki dişi veya erkek olduğunu nereden anladım? Sizlere de hemen açıklandırayım. Bildiğiniz üzere yarasalar ters asılı şekilde uyurlar. Ters asılı şekilde uyuyan yarasalar kanatlarıyla vücutlarını tam kapatıyor ise bunlar erkek yarasadır. Yukarıda görmüş olduğumuz gibi eğer bir boşluk bırakıyorsa, yani yarım kapatıyorsa bunlar da dişi yarasadır. Yavruları zaten boyutlarından anlarız. Ekstra da bir bilgi verebilirim. Bu dönem yarasaların üreme dönemleri. Eğer tek ayak üzerinde asılı bir yarasa görürsek bu da hamile bir yarasadır ve denk gelmenin mükemmelliği, bu da tek ayak üzerinde olan bir yarasa.
Ha.
Hamile bir dişi yarasamız.
Hmm. Şu an yok galiba, değil mi?
Hamile.
Aa.
Evet, ondan bahsettim.
Wow.
Ben hiç görmedim şu an tek ayağı.
Çok şanslıyız.
Ayağını bile görmüyorum.
Hangisi o, ben göremedim.
Şurada. Verilmiştir.
Muhteşem Süleyman.
Muhteşem
Şimdi gerçekten.
Halen oluşumların devam etmekte olduğu aktif bir salon.
Ay bak bu çok güzel burası. Ha bak burada var sanki şöyle.
Bu kısımda yine sizlere birkaç bilgilendirmeden bahsedeceğim. Mağaraların oluşumundan bahsedeceğim.
Artık yarasa yok galiba.
Evet. Buradan sonrası tamamıyla doğal oluşumlar. Hiçbir şekilde bir çalışma gerçekleştirilmemiş. Sadece bir yürüme platformu kurulmuştur. Yapılan ışıklandırmalar ise içerisinde bir lazer, bir flash bulundurmamakta, yapılara zarar vermemesi açısından.
Hı?
Bu nasıl damla?
Hemen sizleri bu kısımda bilgilendireyim.
Şifa şifa.
Mağaraların oluşumuyla başlayayım isterseniz. Mağaralar su etkeniyle, yani su yoluyla oluşumlarını sağlarlar.